Almanya Frankfurt Heimtextil'deyiz. Yanımızda Brillant'ın yetkilisi Murat Bey var. Fuar nasıl geçiyor?
Fuarımız bu sene e, iyi başladı. Ziyaretçi sayısında bir azalma olduğunu duyduk, bir görüyoruz da. E, katılımcı açısından da mesela Türkiye'den yüz altmış firma katıldığını biliyorum ben. Geçen seneler iki yüzü, iki yüz elliyi bulmuştuk. E, fakat buna rağmen e, nokta atışı yapacak işler yapmak istiyoruz. Müşteriler de, gelen müşteriler de boşuna gelmeyip e, seçip gitmek, sipariş verip gitmek arzusundalar. Bu biraz sevindirici. E, yani gelen boşuna oturduğumuz müşteri olmuyor açıkçası masalarda.
Yani gelen müşteri biraz daha kaliteli müşteri, sayısı azalsa da kalitesi standartları koruyor.
E, evet, evet. Ke-, kesinlikle o tarz müşteri geliyor. Zaten dünyada da artık şöyle bir iş, e, oluştu. Artık, e, ticaret yapmak zorunda insanlar. Bütün şirketler ticaret yapmak zorunda. Çünkü öbür türlü, e, yani dünyada verimlilik azaldı. E, ticaret yapılacak fakat yaparken insan sayısı azalacak. E, bu neden neden? Eskiden büyük hacimli işler yapardık biz. Yani bin metre, iki bin metre renk başına yaptığımız işler vardı. Fakat şimdi üç yüz metre, dört yüz metre işler. İnsanlar sattıkça tekrar almak arzusundalar. Bu da stok tutma maliyetinden, e, stok tutma maliyetlerini düşürmek istiyor müşteriler. E, buna göre işler yapıyoruz. Daha kolay iki yüz metre, üç yüz metre yapabileceğimiz müşterilerle çalışıyoruz ve o tarz ürünleri üretiyoruz. E, dünyada artık iş buna dönüyor. E, işte stok tutmamız lazım. E, ve stok tuttuğumuz zaman bizim, biz iç piyasada da üç yüzün üzerinde mağazamız olduğu için, e, biz roll by roll dediğimiz top satışı da gerçekleştiriyoruz müşterilerimize. Dünyanın çeşitli, e, ülkelerinde, e, herkesin alacağı, e, mal tarzına göre onlara, e, top topta gönderme durumumuz da başladı. E, bu şekilde bir hizmet de veriyoruz. E, dünyada bu sene, şimdi bugün üçüncü günü fuarın, e, ve şu ana kadar kötü geçmedi. İyi geçti. Geçen sene yaptığımız, e, fuar satışlarına göre, e, güzel gidiyor. Memnunuz fuarın gidişinden şu anda.
Evet, geçen seneye göre yüzde on beşlik, yirmilik bir artış var diyebiliriz. Çünkü genel görüş öyle.
yüzde on beşlik diyebiliriz.
Evet.
Kesinlikle diyebiliriz.
Peki Brillant yani dünyada en fazla bilinen Türk markalarından bir tanesi.
Evet.
E, bu yıl tarzınız nedir? Yani neler satıyorsunuz? En fazla ilgi gören ürünleriniz nedir diye sorsak.
Tabii. E, dünyada natürel, e, alanda, natürel dediğimiz kumaşta, e, Geçen senelere göre çok hafif bir düşüş var. E, fakat e, organza dediğimiz e, malda da düşüş var. Onun yerine e, tül dediğimiz e, kesime dönüş var. E, brode, e, brode işte kordonet, o tarz ürünlere dönüş var. E, bunlar da bizim gamımız da geniş, üretimimiz de geniş. Bundan dolayı da memnunuz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.